Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde have verb 3 ya da has verb 3 kullanarak kurguladığımız present perfect tense üzerine çalışmıştık. Bu dersimizde de present perfect tense dahilinde since, for, already, just, yet, ever, never ifadeleri üzerine çalışacağız. Ama önce present perfect tense neydi? Çok hızlı bir şekilde onu hatırlayalım isterseniz. Biliyorsunuz dili geçmişin İngilizce'de tam iki tane karşılığı var tense olarak. Bir tanesi verb 2 yani bildiğimiz past tense. Diğeri de have verb 3 ya da has verb 3 yani present perfect tense. Peki nedir bu iki tense arasındaki fark? Eğer cümlemizin içinde ne zaman olduğunu soruyorsak ya da ne zaman olduğu bilgisini veriyorsak, o zaman bu cümleyi verb 2 formunu kullanarak past tense biçiminde inşa etmemiz gerekiyor. Ancak ne zaman olduğuna dair hiçbir bilgi yoksa ortada ve de ne zaman olduğunu sormuyorsak, aksine adeta görünmez bir parantez içinde şu ana kadar dediğimizde anlam mantık olarak oturuyorsa, o zaman have verb 3 ya da has verb 3 kullanarak bu cümleyi present perfect tense biçiminde inşa etmemiz gerekiyor. Ve de present perfect tense dediğimiz zaman otomatik biçimde birçoğumuzun aklına gelen bazı ifadeler var. Nedir onlar? Already, just, yet, ever, never, for, since. Şimdi bu ifadelerin her birini tek tek detaylarıyla inceleyeceğiz ve de örnek cümleler içinde kullanacağız. Already ifadesi sadece olumlu yani pozitif cümlelerde kullanılır. Ve de anlam olarak çoktan oldu bile, çoktan yaptım bile anlamını verir. Buradaki bilgileri kullanarak bir already cümlesi kuracağız birlikte. I do my homework. Ben ödevimi yaptım, yani çoktan yaptım bile tarzında bir cümle kuracağız. I dediğimize göre have verb 3 formunu kullanacağız ve de verbümüzde do olduğuna göre üçüncü hali do, did, done yani have done biçiminde kullanacağız. Peki geldik önemli kısma. Already ifadesi bu cümlenin neresinde yer alacak?
Have verb 3 ya da has verb 3 formülünün tam ortasına yani araya giriyor arkadaşlar. Yani have done olacak have already done. Ve de bu cümleyi şu şekilde dile getireceğiz. I have already done my homework. Geldik bir diğer ifademiz olan just ifadesine. Just ifadesi de already gibi sadece olumlu yani pozitif cümlelerde kullanılır. Ve anlam olarak da henüz, daha demin anlamını verir. Yine buradaki bilgileri kullanarak bir just cümlesi kuruyoruz. I drink some tea. Biraz çay içtim, daha demin biraz çay içtim gibi bir cümle kuracağız. I dediğimize göre have verb 3. Drink verbümüzün 3 hali neydi? Drink, drank, drunk. Yani have drunk. Peki just ifademiz cümlenin neresinde yer alıyor? Aynı already ifadesi gibi formülün tam ortasına, araya giriyor arkadaşlar. Yani have drunk, have just drunk biçiminde kullanılacak. Ve de bu cümlemizi şu şekilde kurguluyoruz. I have just drunk some tea. Geldik yet ifademize. Yet ifadesi sadece olumsuz yani negatif cümlelerde kullanılıyor. Anlam olarak da henüz olmadı, daha olmadı, henüz yapmadım, daha etmedim anlamını veriyor. Buradaki bilgileri kullanarak bir yet cümlesi hemen inşa ediyoruz. I not finished the letters. I dediğime göre have verb 3 olacak. Finish verbümüzün 3 hali neydi? Kurallıydı. Finish, finished, finished. Yani have verb 3 ama dikkat! Olumsuz olacak, not var. Haven't verb 3 yani haven't finished diyeceğiz. Peki geldik önemli kısma. Yet ifademiz nerede yer alacak bu cümlede? Already ya da just gibi araya girmiyor. Lafımızın ta en sonunda yer alıyor arkadaşlar. Yani bu cümleyi şu şekilde ifade ediyoruz. I haven't finished the letters yet. Geldik yet ifadesinin ama bu sefer farklı soru cümlesi içindeki kullanımına. Bu seferki anlamı hala şöyle şöyle olmadı mı, hala şunu şunu yapmadın mı tarzında bir anlam.
Yine buradaki bilgilerle bir yet sorusu birlikte yaratıyoruz. You meet the new manager. Sen yeni müdürle tanışmak. Yani şöyle bir soru soracağız. Hala yeni müdürle tanışmadın mı? Peki you dediğimize göre have verb 3 olacak. Meet'in 3 hali meet, met, met. Peki önemli kısım yet nerede yer alacak? Az evvel olumsuz cümlelerde nasıl ki sonda, en sonda yer alıyordu, sorularda da yet yine en sonda yer alıyor. Dolayısıyla işimiz kolay. İster soru olsun, ister negatif cümle olsun, yet daima lafın en sonunda yer alıyor. Dolayısıyla have you demiştik. Sorumuza have'i başa çekerek başlamıştık ve bu soruyu şu şekilde soruyoruz. Have you met the new manager yet? Evet arkadaşlar, geldik bir diğer ifade ever. Ever ifadesi de sadece sorularda kullanılıyor. Anlam olarak da şu ana kadar hiç, hatta belki hayatında hiç anlamını veriyor. You eat sushi bilgilerini kullanarak şu ana kadar hiç sushi yedin mi gibi bir soru soracağız. You dediğimize göre have verb 3 olacak. Eat'in 3 hali eat, ate, eaten. Peki ever nerede yer alacak? Ever arkadaşlar hemen verb 3'ün önünde. Yani eaten değil, ever eaten biçiminde kullanacağız. Ve de bu soruyu şu şekilde soracağız. Have you ever eaten sushi? Ve geldik bir diğer ifademiz olan never ifadesine. Never sadece olumsuz cümlelerde kullanılır. Ama çok önemli bir detay var arkadaşlar. Görüntü olarak cümlemizin içinde bir olumsuzluk eki olan not asla bulunmamak zorunda. Çünkü never ifadesi zaten olumsuz bir anlam taşıyor. Dolayısıyla görüntü olarak olumlu cümleymiş gibi gözüken cümlenin içinde never'ı koyduğumuzda şu ana kadar hiç olmadı, şu ana kadar hiç yapmadım, etmedim anlamını veriyor. Ama dediğim gibi asla bir not eki cümlenin içinde yer almıyor. Peki diyelim ki we visit Scotland. Biz şu ana kadar hiç İskoçya'yı ziyaret etmedik. We dediğimize göre have verb 3, visit, visited, visited.
N't yani not yer almayacak. Dolayısıyla never'ı ama nereye koyacağız? Never kelimesi ifadesi aynı already gibi, just gibi have verb 3, has verb 3 formülünün tam arasında yer alıyor. Dolayısıyla have never visited biçiminde kullanacağız ve diyeceğiz ki we have never visited Scotland. Ve geldik arkadaşlar since ifadesine. Since tüm cümle yapılarında kullanabildiğimiz bir ifade. İster olumsuz olsun, ister olumlu olsun, ister soru cümlesi olsun. Anlam olarak ise şu tarihten beri anlamını veriyor. Bakın buradaki görselde bunu biraz netleştirmeye çalıştık. Şu anda 2020, 2010'dan beridir süregelen bir olaydan bahsediyoruz farz edin ki. Nasıl dile getireceğiz bunu? Since 2010. For ifadesi de aynı since gibi tüm cümle yapılarında kullanabildiğimiz bir ifade. İster olumsuz, ister olumlu, ister soru cümlesi olsun. Ve de enteresan tarafı since ile aynı kapıya çıkıyor mesaj olarak. Anlamı ise şu kadar zaman boyunca anlamını veriyor. Bakın aynı görselden yola çıkarak aynı kapıya çıkan bir mesaj derken neyi kastettiğimizi ifade edelim, gösterelim. Ne demiştik? 2010'dan şu ana kadar since 2010 demiştik az evvel. Aynı mesajı nasıl söylerim? 2010'dan 2020'ye 10 yıllık bir periyot, yani for 10 years. Bir sonraki dersimizde tekrar bir arada olmak üzere hepiniz hoşça kalın.